Gözde Hanım merhaba, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Merhabalar.
Merhaba.
Sizi İstanbul'da görmek e, güzel bir şey. Normalde İzmir'de yaşıyordunuz galiba.
Eee, yani İzmirliyim, Karşıyakalıyım aslında. Bir iki senedir de İzmir'de yaşıyordum. Iıı, ama artık böyle bir dönüş oldu. Yani tam zamanlı bir dönüş oldu. Artık İstanbul'dayım.
Neler yapıyorsunuz şimdi? En son Sefir'in Kızı'ndaydınız.
Aynen, eee, bir buçuk sene önce falan Sefir'in Kızı vardı, Bodrum'daydı. O zaten İzmir'e çok yakındı, çok rahattı aslında benim için. Eee, ama ondan sonra bir İstanbul'a geldim, bir okulumu bitirmemiştim, onunla uğraştım, işte tez vermek, sınavlar vesaire. Bir onlarla ilgilendim. Böyle bir iki işte oyunla, eee, biraz böyle haşır neşir oldum. Şimdi bakıyoruz, bakalım.
Temelli geldiniz mi artık İstanbul?
Evet, evet, komple buradayım artık. <chuckles>
Şimdi ne var önümüzde?
Nasıl alıştı?
Kalıcıyım.
Önümüzde ne var şu anda?
Yani, iii, beklediğimiz bir yerler var görüştüğümüz ama şimdi buradan da söylemeyeyim diye düşünüyorum. Çok da şey yapmadan, böyle izin vermeden azıcık sürprizli olsun. <chuckles>
Ben şeyi merak ediyorum. Boşandınız, ayrıldınız.
Evet, çok şükürler olsun.
Hatta öyle mi?
<laughs>
Hatta bir kadının, yani bayan tarafının teklif edip evlendiği bir şey.
Evet, evet, ben ben etmiştim evlenme teklifi ama şöyle, yani denklemler var hayatlarımızda bence. Eee, kadın erkek denklemini böyle çok oraları bozmamak lazımmış ya. Bakın sonucu oldu be böyle oluyor. <laughs>
Yani hep siz evlenme teklif ediyorsunuz hem de boşanınca çok şükür diyorsunuz. Nasıl oluyor bu iş?
Ya, hani, nasıl diyelim? Eee, ya, bence her ilişkinin bir vadesi ve bir ömrü var. Eee, bu süre, ııı, yani bazen bir yıl olabiliyor, bazen on yıl olabiliyor, bazen de bir gün olabiliyor takdir edersiniz ki. Biraz böyle erken birbirimizi tanıdık diyelim. Tanıdıktan sonra da ayrılmak istediğimize karar verdik.
Sancılı geçti o süreç galiba.
Eee, boşanma süreci değil de boşanma kararı bence biraz sancılı olabilir. Hani o birazcık böyle karşı tarafla doğrudan alakalı bir şey olduğu için. Bir tık orası evet ama hani şükür diyorum çünkü bence bekârlık mükemmel bir şey. O yüzden bir dört ay falan oldu ben resmî olarak boşanalı. Gayet keyifli bence. <chuckles> Böyle güzel.
Bekarlık sultanlıktır sözünü uygulamalı olarak yaşıyorsunuz.
Ya, çok özür dilerim ama evet, doğru ya.
<laughs> Öyle mi diyorsunuz?
Çok üzgünüm yani buradan evli arkadaşlarıma. <laughs>
Yani şükür ettiğinize göre yani bir ihanet durumu falan mı?
Buradan hemen böyle şey küçük sinsi bir haber çıkacak gibi sonra oldu.
İhanet durumu falan mı vardı?
Hayır, hayır, öyle şeyler değil. Bizim tamamen, eee, şey yani, eee, geçimsizlik <chuckles> diyelim.
Peki evlenmek isteyenlere tavsiyeniz nelerdir efendim?
Ay, en son kişiyim bence ben bu. Bunu verebilecek en son kişi. Bir sene evli kalmış biri olarak bu şeyi verebilecek en son kişi bile değilim yani. Bilmiyorum ya, kişisel bir şey yani. Çok seviyorsan ya benim gibi koşa koşa gidip evlilik teklifi edebilirsin yani.
Peki o nasıl oldu? Yani nasıl siz teklif ettiniz? Yani e, izleyicilerimiz için soralım. Yani nasıl gelişti o teklif yani?
Ya, şöyle düşünmüştüm.
Neden siz yaptınız? Beyefendi neden yapmadı? Yapmıyor muydu? Siz niye yaptınız?
Baktım yapacağı yok artık falan diye hiç öyle bir yerden değil ama şöyle oldu aslında.
Yani ne gerek var, niye bekleyelim ki? Hani bunun kadını erkeği mi olur? Zaten beklemenin de bir anlamı yok diye düşündüm. Yani iki insan birbirini seviyorsa pekâlâ kadın da evlenme teklifi edebilir. Biraz öyleydi ve onları gerçekten böyle eğlenceli olarak aslında hatırlıyorum. Güzel zamanlardı. Bayağı yani bir gün yani bir günde böyle aklıma esti ve dedim ki okay ya, yapacağım. Yüzük yaptırdım falan. Koşa koşa gitti.
Anladım.
Öyle tatlıydı yani.
Enteresan. Ee, şimdi Sefir'in Kızı biteli bayağı oldu galiba.
Evet, oldu. Ya, aslında bir ara vermiş gibi oldum çünkü şöyle bir şey oldu. Bazı böyle sağlıkla ilgili problemler yüzünden, eee, inanılmaz kilo almıştım. Bir on dört on beş kilo kadar. Sonra zamanla bir de boşanmayla birlikte o kiloları verdim. Eee, yani toplamda on dört kilo falan verdim şu anda. Hâliyle o da çok etkiliyor. Çünkü insanlar sizi nasıl gördüyse öyle görmeye aslında alışık oluyorlar ve öyle görmek istiyorlar.
Peki nasıl verdiniz o kiloları onu soralım.
Yani, ııı, kilo verince <chuckles> ruhum doydu diyelim falan diye böyle.
Boşanma iyi geldi.
Fena oldum. Yani şöyle, eee, yani yemedim ve bir de tedavi gördüm tabii ki. Ama bunun dışında şimdi bir boksa başladım. Böyle de bir küçük ayrıntı var. Yani şimdi kilo vermeyle kalan şöyle bir altı yedi kiloyu da diyorum boksla beraber veririz. Bakalım seneye ringlerde falan diye. <chuckles> Öyle.
Peki,
İyi, teşekkür ederiz.
Sürekli
Hayırlısı olsun.
teşekkür ediyoruz.
gülen biri.
Çok sağ olun.
Teşekkürler. Sağ olun. Görüşürüz.